Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim kanalımı inceleyen bir şahıs var. Onun kanalını inceleyeceğiz. Kanal inceleme videosu.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İlk başta bu videosunu izleyelim.
Eğlence burada başlar.
Şu an onun videosundayız.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kendi hesabımdayım. Kanal inceleme videosu yapacağım.
Ses açayım.
Böyle arkadaşlar. Kanal inceleme videosu yapacağım. Bana laf eden YouTuber'larla ilgili konuşacağız.
YouTuber'lar.
Yani kanalını inceleyeceğiz. Şöyle 11 dakika önce zaten atmışım döner efsanesi videosu. Birazdan yüklenir.
Abartmak için evet birazcık daha bekleyeceğiz.
Birinci videosuna hemen gelelim. Birinci videomda arkadaşlar.
Evet bakın bakın, ekran çok büyük.
Şurada bir tane bir tane kanal var, bir saniye.
Ekran çok büyük.
Bak herkes çok iyi yazmış.
Ekran çok büyük arkadaşlar.
Oyuncu erkek 28. Heh, şimdi buna bir gelelim.
Evet.
2 haftadır video atmayan çocuk bana sallıyor. Evet, gördüğünüz gibi de zaten ben bakıyorum, zaten videoları da kötü.
Hı-hı. Bak bak, şuradaki yazıya bak, şuradaki. Bekle göstereceğim, bekle.
Evet, görüntülemem de senden fazla diye bir iddia koydu.
Evet, çünkü fazla.
15, 11, 9, 18, 10, 8, 24, 32, 29, 12, 9, 22, 52.
Kardeşim.
Çok az. Shorts videoları çok olduğu için arkadaşlar. Shorts videolarında beni geçebilme ihtimali var.
Geçtim.
Evet. Geçebilme ihtimali beni Shorts'ta var. Kısa video anca. Ve bir de videoların sürelerine bakalım be.
Ya niye süreleri ne alaka? 5 saniye.
3 dakika 0.
Sürelerine gerek yok çünkü.
İşte anladınız siz. Dakikam çok bayağı videoların. Birazdan da göreceksiniz. Şurada 15 dakika arkadaşlar. 15 dakika yaptım. Çok video geleceği için 15 dakikanın üstünde yapmak istemedim.
Evet.
Böyle yani benim hesapta. Görüntülemelere hemen bakalım. 15, 49, 88, 169, 123, 375, 42, 51 ve şunu kapat. 51 ve 65.
Arkadaşlar.
Bu kadar var.
Video süresi ne alaka?
Benim ilk videomda zaten bulabilirsiniz şu çocuğun hesabını.
Ya
Kendisi bana sallıyor, 2 haftadır video atmıyor.
ya sallamıyorum, sallamıyorum.
<coughs> Tamam. Şimdi bizi videolara boğuyorsun diyen kızı da bir görelim.
Ya
Yani şunu kapat. Telif yemeyelim bundan. Ben neye bakacaktım? Ha tamam. Buldum şimdi.
neye bakacağım? Burada bulamıyor.
Irmak ha.
Burada da bulamıyor. Burada araştırıyor sonra bulamayınca.
Bir saniye.
Ay, tövbe tövbe.
Benim onun şeyini bulmam lazım arkadaşlar.
Bul bakalım.
Onun hesabı nasıl bir şey?
Nasıl bir şeydi?
Yazayım bakayım.
Yok.
Ya hayır. Bir dakika. Heh, tamam. Bir şeye bakacağım.
Onun hesabı nasıl bir şey?
Ay.
Yazayım bakayım.
Ay. Tamam. Şimdi. Ne araştım bakalım. Konuş artık. Schoolboy Runaway nasıl bitirilir? <laughs> Bakın. Şimdi arkadaşlar. Schoolboy Runaway. 8 Sesi Gel Çocuk Minecraft. Sesi Gel Çocuk tablet karıştırma. Bakir Kertenkele 31 Granny. Tamam. Ken Dallas Granny 3. Sasuke Kandales Bakir Kertenkele Games Türk. The Gian Prestro Bakir Kertenkele ve en sonunda The Gian aratmış. Bakın Schoolboy Runaway şurada. Yakınlaştırabilirsem. Yakınlaştıramadım. Neyse.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Aa, en başa sardım.
Eğlence burada başlıyor.
Ne? Burada buluyor.
Heh. Filiz vardır. 78 mi neydi, öyle bir şeydi işte.
Ya 78 oldu.
Yok bu değil.
Heh.
Heh arkadaşlar.
Yolda 50 lira.
Şu hesabı bulduk, tamam.
Aynı anda heh dememiz peki.
Kendisi bana laf atıyor. 79 abone, 24 video. İyiymiş.
Ayrıca bu bana olmadı. Hem rengi de iğrenç.
Evet.
Sesi kız.
Şöyle bir videolar var arkadaşlar. Çok cringe bir video.
Yolda 50 lira.
Gerçi arkadaşım olduğu için pek bunu umursamıyorum. Ahmet'i umursuyorum.
Ya isim verme.
Dersi kaynatıyoruz bunun arkadaşlar. Bu kişi şahısla.
Aynen.
Evet.
Kesinlikle biz derste arka sırada konuşmuyoruz.
Böyle şimdi profilini göstermeyelim. Böyle işte videolar arkadaşlar. Kaç videosu varmış? 24 videosu.
Tamam.
Az. Yani zaten benim
Burada çıkalım biz videomuzdan. Çıktım. Şimdi bakın. İlk başta bunun ilk videosuna gelelim. İlk videosunu açtık.
Başlat Recep.
Yan çevireyim dedim. Dedim izleyeyim dedim. Dedim bu ne? <laughs> Şöyle yakınlaştırayım dedim.
Arkadaşlar bu arada 50 like gelirse veya 25'e düşürebiliriz.
Yani bunu bir tek ben izleyebiliyorum böyle arkadaşlar. Yani başka bir şahıs yakınlaştıramasa şöyle izleyecek bakın yani.
50 veya 25 like gelirse yüzümüzü gösteriyoruz.
Bakın bak şöyle izle. Bak ben yakınlaştırabiliyorum en azından. Neyse. Yani bunu da nasıl becerdi bilmiyoruz. Tabii tabii. Şimdi kapak fotoğraflarının hepsi aynı. Ben kapak fotoğrafı çok fazla koymuyorum ama artık koymaya başlayacağım. Ve arkadaşlar neden uzun süredir video atmıyorsun derseniz de telefonum arızalanmıştı, yeni telefon aldık. Kanalımda geçtim. Şimdi bakın siz de kanıtlayabilirim. Şurada lapişi koydum tıp yolu aldım diyor ya. Çok saçma cümle olmuş ama. Şurada devamıya tıklıyoruz. Bakın. Diyor ki burada 1043 görüntülenme. Şimdi benim kanalıma gelelim.
Kanalı görüntüle. Kanalı görüntüledik. Şimdi burada devamıya tıklıyoruz. Devamıya tıkladıktan sonra bakın 9599 görüntülenmem var. Onu ne 9'a katlamışım. Bu da laf yapıyor. Neyse. <clears throat> Siz kimi savunuyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum. Ama işte böyle. Yani. Böyle. Şimdi ne yapabilirim? İsterseniz bir de o arkadaşımın kanalına bakalım. Ya da bakmayalım onu şimdilik yani. Onun aramda bir şey yok. Ha, bir de video süreleri ne alaka? 3.9 saniye, 11 saniye. Ay hayır. Çık. Çık. Evet, tamamdır. Burayı kapatırım. Neyse. Videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelebilir. O da oyun videosu olur büyük ihtimalle. Ya da ne isterseniz onu yaparım. Videoya abone like atıp yani videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Bay bay. Ekran niye döndü?